Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S YÖKDİL soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Çok kafa karıştırıcı bir soru <laughs> hazırladım sizin için arkadaşlar. Ee, bu C bir konusu, ben ne demiştim diğer videolarımda daha önce? Zaten Almanca Y D S veya YÖKDİL sınavı C bir, C iki düzeyinde hazırlanan bir sınav. Ee, yani o konulardan çıkıyor genelde sorular. Ben de size o yönde soru hazırlamaya çalışıyorum. Bu videoda da böyle bir soru hazırladım. Bu da bir konudur. C birde, C ikide geçen sonu L ile biten, e, sıfatlar konusudur arkadaşlar. E, ama çok kafanız karışacak, ona da dikkat. Şimdi real ne demek, reel ne demek, ideal ne demek, ideal ne demek? <laughs> Tamam mı? Bunun arasındaki, e, fark ne? Ben bunlarla ilgili YouTube kanalımda bakın burada bir video çektim. Çok da görmeyin siz tabii, çünkü sorunun cevabını bulursunuz ama bakın kanalımda mevcut. Şimdi önce bir cümlemizi okuyalım. Ehrlichkeit, Respekt oder Gerechtigkeit, die wichtig für ein soziales Zusammenleben sind, zählen zu den typischen nokta nokta Werte unserer Gesellschaft. Evet, şimdi ne gelecek? Werte. Zaten, e, bir kelime var. Hep o, e, Werte ile kullanılır. Ona dikkat edin. Şimdi reel, real var. İdeal, ideal var. İdeal ile ideal arasındaki, e, fark ne? Ne diyor bu cümle? Doğruluk, e, saygı, e, sa-, işte şey bizim toplumumuz için, e, bir arada yaşamamız için, e, önemli olan değerler, e, toplumumuzun bilmem ne değerlerine girer. Şimdi burada bir soyut değer var. Dikkat edin. Şimdi ideal, ideal. İdeal bir şeyin ideal olması, ideal iş bulmak. Ya bu anlama gelir. Reel ne demek? Reel de reel faiz <laughs> değil tabii ki. Burada reel, reelle şans. Reelle, e, işte geçes, işte gerçek sağlam bir iş bulmak. Realde somuta dayanır. İdealde dediğimiz gibi ideal iş. Aa, çok şükür ideal, kendisine göre ideal bir iş buldu. Ama ideal, e, demek burada ideal verdiler. Yani, e, soyut ve değerlerden bahseder ide şeyde. İdealle ideal arasındaki fark bu. Tamam ama benim şıklarımda da iki tane ideallen var. Neden? Çünkü burada bir adjektif deklinasyonu var arkadaşlar. Adjektif deklinasyon olduğu zaman ne olur? Sıfat sonuna en takısı alır. O yüzden doğru cevap Edirne arkadaşlar. Dediğim gibi bu videomu izleyin. Ee, kanalımda e, var olan o reel mi, real mi, ideal mi, ideal mi? Ben gene bitiş ekranına veya, e, aşağıya linklerim, oradan kartlara da eklerim. Tıklarsınız, izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.